Aksaray'dayız. Çatçalı Kapı'nın oradayız arkadaşlar. Yeni sanayi arkadaşlar. Gördünüz. Çatçalı Kapı yazıyor. Yani buraya yeni sanayi, yeni sanayi bölgesi. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, saygılar olsun. Ahmet İsmail'e selam olsun. Yeni sanayideyiz. Kendimi çekiyorum. Video, video. Öyle işte. Videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sabahın köründe kalktım arkadaşlar. Aşure günümüz vardı. Ondan sonra bu şapka benim değil. Yeni almadım, alacağım da. Buradan herkese, Nevşehirlere, Adanalılara, herkese kucak dolusu selamlar, saygılar olsun. Ben yeni sanayideyim arkadaşlar. Uzun bir video atmıyorum. Şimdi de atacağım. Ali abim şey yapıyor, bayrağı asacak. Logomuz süper oldu değil mi arkadaşlar? Logoya bir süper atalım arkadaşlar. Logoyu şöyle bir alalım. Şimdi bu logo da güzel oldu. Gelin abi sizi sanayi bir gezdireyim şöyle. Arkandan tır geliyor ha. Hay ağzına. Tövbe tövbe. İşte sanayi, tamir dükkanı. İşte öyle araba boyama falan. Burada taşınıyorlar herkes. Burada da çatçılık kapı var. Videoyu atayım dedim yani, video çekeyim dedim. Ali abi sizinkiler geliyor. Ali abi. Ali abi. Yo. Şş. Enişte sizinkiler geliyor. Bu da bizim kara olan kara şimşek. Kaşlarını sevsin değil mi? Kaşa bak kaşa. Hay döşe bak döşe. Ha. Gördünüz direksiyon falan var. Öyle işte. Şu adam beni ezmesin. Ne lan? Ben mi? Ali abim getirdi oğlum. Gördünüz kapıyı getirdiler. Ali abim taşınıyor. Artık eski sanayi yok. Bura var. Ne diyorsun, kolay gelsin ha.
Ne lan? Ne o?
Seni YouTube'a atacağım.
Valla.
Vallahi meşhur olacağım, meşhur. Ya çarpçarı kapı araba. Gelin bana sizi şöyle bir gezdireyim.
Kapımızda yanıyor geliyor gibi bana. Neyse. Fazla şey yapma, övünme falan olmasın da. Adamlar şimdi bizi söver. Niye bizimki falan filan. İşte derler, biliyor musun? Anladınız. Şöyle uzaklaştık mı komple çıkacağım. Şöyle Aksaray. Burada tır tamiri. Burada da logo var. Anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz. Ben de buraya geldim işte falan filan. Ali abi de sağ olsun aradı. Ya şura Hasan Dağ mı? Dağ diyorlar bak. Yok komple. Çekeyim dedim. Burada bulut var. Ümitcan'a selam, Ahmet İsmail Kaya selam, Erdem Köroğlu, Şahmettin Ülkü Daima, Eren Muavin Çelik selamlar olsun. Tüm tırcılara Allah kolaylık versin. Hayırlı yolculuklar dilerim. Kasım Kılıç daima selamlar. Çarçarı Kapıya selamlar. Buradan herkese selamlar, saygılar olsun. Volkan Ernek abimize selam olsun. Deniz Kaya ablamıza selam olsun. Herkese hayırlı işler, hayırlı yolculuklar, hayırlı dersler. Kayserilerdekilere selamlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Benim şu an işim var, gücüm var. Yani videoda çekemeyeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kaynak alıyor ya. Gözüme kaynak. Gözüme şey kaynak duyunca hemen kaçmam lazım, biliyor musun? Bakarsam ağlarım, gece uyuyamam, biliyor musun? Ümitcan'a selamlar olsun. Herkese buradan kucak dolusu selamlar. Ankaralılara, Konya'dakilere. Herkese selam ve bol kazançlar dilerim. Hadi bakalım, çao bella.